Kaçıp gitmek istedim oradan. Ama yine de Ahmet'i seviyorum. Oldu mu?
İyi ettin söylediğine. İçinde kalmasın.
O zaman ben de söyleyeyim, benim de içimde kalmasın. Hep böyle olacak Hilal. Kendin o sıkıcı yemeklerde, aklın denizde, zor bir hayatın olacak.
Maşallah, istidatlı kızmış hanımım.
Evet. Benzetmiş. O portredeki gibi asabi duruşlu bir kadın mıyım ben Kahya?
Bana göre değilsiniz hanımım.
Tabii sen alışıksın bana. Çocukluğumuz, gençliğimiz birlikte geçti.
Yo, ondan değil. Yani sizin dışınız öyle söyler de içiniz yufkadır.
Oğlum öyle düşünmüyor ama.
Çatışıyorsunuz küçük beyle.
Ama ne vakit çatışıyoruz? Ne vakit ki kendine uygun olmayan bir kız buluyor, tutturuyor evleneceğim bununla diye. İşte o vakit.
Siz de haklısınız. Küçük beyin mutluluğunu düşünüyorsunuz.
Mutluluğu ısrarla benim tasvip etmediğim kızlarda buluyor. Acaba diyorum sırf bana inat olsun diye mi yapıyor bunu?
Sanmam hanımım.
Bence öyle. Dün akşamki Hilal mesela. Kahya, eline doğdu senin Ahmet. Göbek kordonunu bahçeye sen gömdün. O kız layık mı benim oğluma?
İyi, hoş kız, pek de sessiz, ürkek. Rahmetli Selma Hanım gibi.
Eğitimsiz balıkçı bir kız. Aralarındaki yaş farkı da cabası. Kahya, ne dersin? Ahmet'in niyeti ciddi mi?
Bilmem ki hanımım.
Öf Kahya! İçimi açacak tek kelam etmedin sabah sabah. En iyisi ben Tansel Hanım'ı arayayım. Sorayım bakalım dün geceki manzarayı o nasıl görmüş. Belki o beni ferahlatır biraz.
Bunu ne yapalım Aysel Hanım?
Koy bir kenara.
Bugün sizinle bir kahve içelim mi Aysel Hanım? İster misiniz? Uzun uzadıya konuşuruz. <laughs> Size ayıracak her zaman vaktim var. Tamam. Benden de çok sevgiler.
Merhaba Tansel Hanım.
Merhaba.
Yüzünüz gülüyor.
Biraz önce annenizle konuştum.
Bakıyorum da aranızdan su sızmıyor.
Biliyorum. Bu durum sizi rahatsız ediyor.
Rahatsızlık demeyelim de daha çok tedirgin ediyor diyelim.
Annenizle yaşadığınız sıkıntıların farkındayım.
Bakın ne yalan söyleyeyim. Özel hayatıma dair bu konulara tanıklık etmeniz hiç hoşuma gitmiyor.
Ben size yardım etmek isterdim.
Nasıl?
Hilal'i anlıyorum. Yetiştiğim çevre itibariyle benim de hor görüldüğüm zamanlar oldu. Annenize bu konuda serin kanlı davranmasını telkin edeceğim.
Bu konu sizi hiç ilgilendirmez Tansel Hanım.
İyi niyetime güvenmenizi isterdim.
İyi niyetinizi işe dair konularda gösterin Tansel Hanım.
Benimkiler olur sana.
Hiçbir şey anlamadan lak diye tıkıverdiler içeri. Yanıma bir şey de alamadım.
Bana da öyle olmuştu. Bak bu nasıl?
Ay tam benim zevkim.
Burada ye, iç, yat, uyu. Kilo alıyor insan. Bunların hiçbiri olmuyor üstüme.
Kilo almak fenaymış işte.
Ne o kız? Adana'da severler etine dolgunu.
Yok anam. Adamlar televizyonlarda sırım gibi kızları göre göre etli butlu karıların yüzüne bakmıyor.
Ay, Adana'da güzeller güzeli bir Kiraz abla vardı. Ne oldu ona?
Dostu öldürdü onu.
Değil mi? Ay ben çok üzüldüm ya.
Meryem, söyleriz sana üst baş getirirler. Yasemin'den almana gerek yok.
Sen karışma.
Karışmıyorum. Yol yordam gösteriyorum.
Gösterme.
Neye ihtiyacın varsa söyle aldırayım.
Bırak bu analık etme ayaklarını. Sana hiç yakışmıyor.
Amma inatçı karıymışsın be. Kokuş kal o zaman burada. Kızımsın sen benim.
Kızın olduğum şimdi mi aklına geldi?
Daha önce aklın neredeydi? 40 günlük loğusa halimle kapında beklerken. Niye almadın beni içeri? Ha? Söylesene.
Ağla Meryem. Ağla da aksın içindeki zehir.
Sana sevgi göstermeyeceğim. Seni ana bilmeyeceğim. Anne demeyeceğim sana. Anne demeyeceğim.
Karavanayı alın. İçeride bakarsın, çekil.
Ekrem. Bekle, bir şey diyeceğim.
Diyelim bakalım Zinet Sultan, işimiz gücümüz.
Ne söyleniyorsun?
Mal mülk gitti ama sultanlık baki diyorsun ha Zinet Kara.
Benim sultanlığım parayla pulla değil Ekrem. Malım mülküm gitmiş olabilir. Ama paralarım suyunu çekmedi daha.
Oo maşallah maşallah.
Şunları al, benim kızın üstüne başına bir şeyler aldırt.
Ben o işlerden anlamam Zinet Sultan.
Sen aldırt o zaman. 38 beden becerebilir misin?
Becerir, becerir. Niye beceremez? Kapatın kapıyı.
Ne çok özlemişsin analık etmeyi.
Analık benim neyime be Beray. Baştan kötü yazılmış yazım.
Besle kargayı, oysun gözünü. İleride işte bak, böyle oluyor ana kızlar.
Nisan daha el kadar bebek. Utanmıyor musun böyle şeyler yakıştırmaya?
Ben sana yolun sonunu gösteriyorum.
Ah be Kutsiye. Ay kafan cep telefonu gibi bir alıyor bir almıyor. Az önce ne diyordun şimdi ne söylüyorsun?
Sen de bana yamanmaya çalışma, tamam mı?
Sofra hazır.
Beray hadi.
Yiyin siz. Ben sonra yerim. Bırakırsam Nisan ağlar şimdi.
Ben de beklerim seninle.
Tamam annem, tamam çocuğum, tamam, tamam. Tamam.
Sevtap Hanım, Zinet Kara'nın bir ricası varmış.
Neymiş yine?
Kızına üst baş aldırmak istiyor. Yani tabii izniniz olursa.
Olur olmaz her şey için bana izin sorup durmayın Ekrem Bey.
Duydun gözüm.
Zor bu iş ya. Hazır Cengiz de istiyorken Nisan'ı yollasan ya.
O avukatı gözüm tutmadı.
Nasıl bir ki?
Boş ver.
Manitayı kaptırdık gibi bir his var içimde.